Gel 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 bana gel bana dur. Kalbini vurur birini bulur ya. Sokakta tur nasıl unutur ya. Göz göze vur eller avutur ya. Gel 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 bana gel bana dur. Kalbini vurur birini bulur ya. Sokakta tur nasıl unutur ya. Göz göze vur eller avutur ya. Sormadım kimle şimdi nerede, hiç duymadım ben görmedim. Gecede parlayan o gülüşlerle bakışın titriyor, bakışın. Be, be, ben seni istedim aha. Bir minicik kaldı sözlerin ya ya ya. Kazındı tam kalbin içine. Gel bana gel sana gö gö göstereyim. Gel gel gel. Gel, gel bana gel bana dur. Kalbini vurur birini bulur ya. Sokakta tur nasıl unutur ya. Göz göze vur eller avutur ya. Gel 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 bana gel bana dur. Kalbini vurur birini bulur ya. Sokakta tur nasıl unutur ya. Göz göze vur eller avutur ya. Gözlerin dolu bir kahkaha at. Sokakta yankı geceye kat. Bir adım geri bir adım bana. Dudakların susmaz yakar anında. Dü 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 dün gece sanki bir rüya gibi. Sana dokunsam dolar içimi. Kaldım ortanda yolumda. Bir bakış yetti kalbim yanar. Gel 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 bana gel bana dur. Kalbini vurur birini bulur ya. Sokakta tur nasıl unutur ya. Göz göze vur eller avutur ya. Gel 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 bana gel bana dur. Kalbini vurur birini bulur ya. Sokakta tur nasıl unutur ya. Göz göze vur eller avutur ya. Vay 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 vay.